Şimdi bundan sonrası kolay. Bak sen güven bize. Kahin gibiyimdir ben. Şimdi sana 5-10 dakika sonra olacakları birebir anlatıyorum. Şimdi abim Ayaz'ı salacak sahile getirecek. Zaten biz onlar gelir gelmez derhal göreceğiz, değil mi?
İlker, bak böyle oraya buraya bakıyorum diye gelecekleri de kaçırma ha.
Aşkım sen ne diyorsun ya? Allah Allah. Ben burada rasathane gibiyim, gözlemci kılığına bürünmüşüm. Sen bana ne anlatıyorsun ya? Tamam onlar bende. Gelir gelmez sobe.
Sonrası daha kolay. Abim Ayaz'ı tekneye bindirecek. Tekne buraya doğru yaklaşmaya başlayacak. Zaten o andan itibaren sana panik yapma dememin bir anlamı yoktur herhalde. Heh, iyi. Sonrası daha kolay zaten. Abim ve Ayaz Kız Kulesi'ne ayak bastıkları an havai fişekler patlar.
Daha tamam o bende. Onlar ayak bastıkları an ben görevliye haber veriyorum. Patlatıyorum ben, merak etmeyin.
Sonra da panikten ölmemesini dilediğimiz Öykü arkadaşımız havai fişeklerin ışıltısını gölgede bırakacak bir şekilde Ayaz'ın karşısına geçer ve daha da ışıltılı gözlerle Ayaz'ın gözlerinin içine bakar. Yani artık sadece bakar mısın yoksa size özel bir şey mi söylersin bilmiyorum. Yani ona dair bir kehanette bulunmadım. Çünkü orada içinden geldiği gibi davranman gerekiyor. Orası sende. <laughs>
Yalnız bir saniye. Ben bakacağım da ya benim yüzüme bakmazsa? Bakar değil mi? Yani bakar, niye bakmasın ki? Ya bence o da beni çok özledi zaten. Kesin özledi. Yani en azından benim özlediğimin yarısı kadar özlese yeter. Yeter değil mi?
Yeter tabii canım.
Bak, şimdi geldiği zaman araya da şöyle bir ufaktan özür de sıkıştır. Hafiften gözlerini de doldur. Erkekler böyle şeyleri çok severler.
Ya yalnız ben heyecandan ölmezsem inanıyorum her şey çok güzel olacak. Bu arada ya ben hepinize çok teşekkür ettim mi? Bence ettiysem tekrar etmeliyim ya. İyi ki varsınız. Gelmediler mi daha bunlar? Burcu, çabuk sorun öğrenin, İlker'e gelmediler mi bunlar? Çünkü kalbim şu an benim boğazımda atıyor.
Ama ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz değil mi Öykücüğüm?
Ve beklenen an geldi. Mete arabasıyla salacak sahile yanaştı. Yanaşmakla kalmadı, park ediyor. Etti de. Arabadan indiler, arabadan indiler, arabadan indiler.
İlker yeter canım, yeter, yeter tamam. Tamam. Bana bak, şişt, hazırsınız değil mi? Ha? Hazırsın.
Yalnız ben heyecandan ölürsem Beni buraya gömün, tamam mı? Burcu, kalbim şu an bağımsızlığını ilan etti, baksana.
Ama ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz değil mi Öykücüğüm? Gerçi sana sakin ol denmez, onu biliyoruz ama neyse işte öyle dedim. <laughs>
Of ya of.
Canım bak ne yap biliyor musun? Sen şimdi onu ne kadar sevdiğini düşün. Tamam mı? Hisset ve hissettir. Olur mu? Hı? Yaparsın.
Ortak, biz birbirimize hiç yalan söylemedik değil mi? Ve ne olursa olsun söylemeyeceğiz.
Tabii.
Biz buraya iş yemeğine geldik, öyle mi?
Yani ben sana çok önemli bir ticari bir iş yemeği demedim değil mi?
Demedin.
Ben sana çok önemli bir iş için akşam yemeği dedim. Yani yalan yok.
Hı. Anladım. Sen bana Şeyma'yla geldiğin akşam, Şeyma'yla ilgili olumsuz bir şey duymak istemiyorum, konu kapandı demiştin. Ben de sana saygı göstermiştim. Sorgusuz sualsiz eyvallah demiştim.
Evet.
Ben de öykü defterini kapattım. Ve bu konuyla ilgili artık bir şey duymak istemiyorum. Bana içten diyebileceğim bir eyvallahın var mı?
Evet var. Eğer ben de senin arkadaşın ve ortağın Mete'ysem, sen yanlış yaptığını düşünüyorsan sana yanlış yaptığını söylemeye hakkım var.
Orası öyle.
Ayaz, herkes hata yapar. Ve her hatanın da illaki bir telafisi vardır. Hele de seviyorsan, aşıksan. Hem aşk biraz da affetmek değil midir ya?
Böyle aşk olacaksa hiç olmasın ortak. Ben Öykü'ye çok şans verdim. Ama sonuçta benim de bardağımın taştığı bir yer var. Kusura bakma.
Ayaz bak, o kız seni seviyor. Yani hem anladı kabahatini, ben bunu gözlerinde görüyorum.
Sence bunun için birazcık geç kalmadım mı?
Ya kime göre geç, neye göre geç Ayaz? Bak şuraya bak. Şu karşı kıyıda sevdiğin kadın seni bekliyor. Gerisi teferruat. Unut artık ya. Ona bir fırsat ver.
Ben ona inandım. O ne yaptı? Bana yalan söyledi. Bana hiç kimseymişim gibi davrandı. Bu nasıl sevmek söyler misin bana?
Ayaz bırak artık şu hesaplaşmaları lütfen. Sen seviyor musun? Ha? Bak bu sorunun cevabı kadar basit her şey. Ya aşkın muhasebesi tutulur mu? Tutulursa da adı aşk olur mu ha? Hadi.
İyi akşamlar Önder Bey. Yok estağfurullah. Ne rahatsızlığı, olur mu öyle şey? Evet. Tabii anlıyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar Önder Bey.
Vay be. Demek buraya kadarmış ha.
Buraya kadarmış. Şirketle ilgili sıkıntılar buraya kadarmış. İş bizim. Yarın imzaya bekliyorlar.
Oh. Tabii. Şirket bir tünelden çıktı ama sen hala karanlıktasın değil mi? Ayaz hadi. Bak iş güç çok güzel de hadi gerçek mutluluğun yanına gidelim. Ha? Gerçek mutluluk şu küçücük adada seni bekliyor. Hadi Ayaz.
Olmaz.
Ya saçmalama, herkes bizi bekliyor.
Ben onu çok bekledim.
Ne yani? Biraz daha o mu beni beklesin diyorsun?
Hayır. Artık beklemesin diyorum.
Ayaz yapma bak, kız biter üzüntüden.
İyi. Üzüntüden bitmek ne demek? Anlar biraz.
Şu an var ya vücudum bütün hormonları aynı anda salgılıyor. Dopamin, serotonin, adrenalin hepsi vücudumdan fışkırıyor. Gelecekler değil mi Burcu? Gelirler. Gel Ayaz gel ne olur gel.
Ya bir ara baktım da kaybettim. Ha, dur dur, tekne yaklaşıyor. Arkadaşlar birazdan Öykü Ayaz kavgası tedaviden kalkıyor. <laughs>
Ya aşkım ben de kendimi jesten markayım sanırdım ha. Meğersem millet neler yapıyormuş sevgilisine ya. Ya o anın böyle duygusuna kapılıp Ayaz'dan önce Öykü'ye ben sarılsam ya.
Hayatım biraz susar mısın ya? Hani gecenin önemi açısından.
Hah, geldi geldi yaklaşıyor. Hadi gidelim ne olur. Hadi.
Ayaz nerede? Neden gelmedi?
Ya abi ikna edemedin mi sen ya?
Edemedim.
Abi direkt açık etseydin ya. Ne güzel sürpriz yapacaktık burada. Ayaz bizim burada olduğumuzu bilse gelirdi.
Aynen. Gelirdi.
Biliyordu değil mi? Benim onu burada beklediğimi biliyordu. Söyledin, yine de gelmedi değil mi?
Öykü.
Öyle değil mi Mete? Onu kaybettim. Onu sonsuza kadar kaybettim.
Öykü. Her şey düzelecek. Sana söz veriyorum. Bak her şey düzelecek. Ayaz senin onu ne kadar sevdiğini anlayacak. Bak az evvel işi aldık. Yani o işi sen aldın. Ayaz için. O da bunu anlayacak.
Mete, ben onsuz ne yapacağım?
Serkan bütçe çalışması nerede? O da yok dosyada.
Mete Bey, biz fiyat talebini bulunduk, geri dönüş yapmadılar. Ve biz size...
Ya bana masal anlatma Serkan. Ya bak ben piyasanın duayeniyle el sıkışıyorum ama etrafımda bir tane işe yarar adam bulamıyorum ya.
Efendim biz size...
Tamam bana masal anlatma bırak.
Ortak.
Tamam. Tamam yok bir şey.
Ne yapıyorsun ya? Sakin ol. Tamam Şeyma'ya bozuksun da bunu kimseden çıkarma hakkın yok.
Alo, Meral teyze. Tamam, tamam. Hemen geliyorum.
Ne oldu?
Meral teyze.
Ah, Ayaz'cığım, telaşlanma canım. Yani telaşlanma diyeceğim ama acaba telaşlanmalı mıyız onu da bilemedim şimdi.
Öykü'ye bir şey mi oldu?
Yok, öyle sağlığıyla ilgili bir şey yok, korkma. Ama
Meral teyze ne oldu?
Ayaz, Öykü hiç iyi değil. İyice kapattı kendini. Yani yemiyor, içmiyor, işe gitmiyor, okula gitmiyor, yataktan dışarı çıkmıyor. Yani bütün bunları söylemem, ne bileyim seni buraya çağırmam ne kadar doğru bilmiyorum ama...
Meral teyze...
Ya aslında dışarıdan bakıldığında her şey çok güzel gibi. Yani Öykü hayallerine kavuştu değil mi? Mutlu olması beklenir. Ama hayır, mutlu olmuyor. Aksine o kadar mutsuz ki. Yani ben de ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapayım bilemedim. Yani en son çare de seni aramaktı işte, aradım.
Belki biliyorsunuzdur. Öykü'yle bu aralar aramız pek iyi değil.
Bir şey söylemedi gerçi ama tahmin etmek güç değil. Ayaz, zaten seninle eğer arası kötüyse hiçbir şeyden zevk almıyor. Hayata küsüyor. Ya bir de bugün eğer okula gitmezse okuldan atılacakmış biliyor musun? Sabahtan beri Burcu'yla onu okula gitmesi için ikna etmeye çalışıyoruz ama boşuna. Olmadı. Beceremedi. Burcu götüremedi okula.
Tamam Meral teyze, üzülmeyin siz. Daha doğrusu üzülmemeye çalışın.
Ayaz abi? Allah Allah.
Ayaz?
Hadi toparlan gidiyoruz.
Nereye?
Benimle okula geliyorsun, o imzayı atıyorsun.
Gelmiyorum. Ayrıca sana ne benim okulumdan?
Benimle gelir misin demedim. Benimle geliyorsun dedim.
Gelmiyorum Ayaz, ne yapacaksın?
Öyle mi?
Öyle.
Gel bakayım.
Ne yapıyorsun sen be? Ya Ayaz saçmalama! Ayaz ne yapıyorsun ya?
Sussana sen.
Bıraksana beni, gelmiyorum seninle hiçbir yere. Ayaz! Ya bıraksana beni bak, Ayaz çok kötü olacak. Ya bırak diyorum! Ayaz!
Sus.
Ya eşkıya mısın sen?
Ya sus diyorum. Gürültü yapma.
Uyuz!
Kulağımın dibinde.
Ayaz! Ya bıraksana! Seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Geliyorsun.
Gelmiyorum.
Hı.
Ya deli misin sen be?
Bana bak. Okula gidene kadar arıza çıkarmayacaksın. Ağzından tek kelime çıkmayacak, tamam mı?
Bir saniye bile susmayacağım, bir saniye. Sürekli konuşacağım, duydun mu? Ya indirsene beni. Ya sen kendini ne sanıyorsun be? Ayaz bak.
O imzayı atacaksın. Sonra ne halin varsa gör.
Atmayacağım işte.
Atacaksın.
Ölürüm de atmam. Siz ne bakıyorsunuz be? Önünüze baksanıza. Ya indirsene.
İmza kağıdı dolaştıysa ön tarafa gönderelim. Sınıf mevcudunuz belli. İmza ile aynı olmazsa tavrım sert biliyorsunuz. Hadi gönderin.
Hocam biraz daha beklesek olur mu acaba?
Niye bekleyeceğiz evladım?
Ya Ayaz bıraksana. Sınıfa Ayaz.
Yine mi sen? Evladım böyle girilir mi sınıfa?
Hocam pardon. İmzalamıyorum.
İmzalamadan inemezsin.
Of. Bravo, okey.
Şşt, yeter. Susun.
Benim yüzümden zarar görmeni istemiyorum. İyi dersler hocam.
Öykü, hadi sen de geç yerine.
Bu kılıkla mı hocam?
Geç yerine dedim.
Şuna bak.
Susun.
Her zaman böyle gel.
Kızım siz ne kadar romantiksiniz ya. Vallahi gerçekten masal gibisiniz ha. <laughs>
Nasıl ya?
Ay gündüz vakti kim yapar ki böyle bir şey ya?
Hayır, senin derdin ne arabayla ya? Ya niye indirirsin ki lastikleri üf? Hayret bir şey ya.
Ya kızım var ya sen hastasın. Ağır hastasın. Ya niye indiriyorsun adamın lastiklerini?
Bana ne be? Otursunlar işte oturdukları yerde. Aa, kim bilir nerelere gidip ne yapacaklar ayrıca. Takip de edemeyeceğiz. Sonra ne olacak?
Ya Defne haber verirdi bize.
Ha verirdi. Kesin verirdi.
Neyse, ben servisi arayayım, gelip halletsinler. İstersen taksiyle devam edelim.
Olur.
Şuna bak ya. Yeni tanıştığı adamın koluna giriyor.
Ya bir sakin ol ya. Kız rol yapıyor, rol.
Rol mü? Bu mu rol canım? Bak, bak şunlara. Burcu gidiyorlar. Çabuk bir şey yap, yürü gidiyorlar.
Ya ne yapayım ben?
Defne haber verirdi değil mi Burcu? Ha bak verdi. Çok verdi. Defne'ye baksana sen, Defne'nin keyfi yerinde tabii. Peşlerine takılmasak kaybediyorduk. Kim bilir nerede bulacaktık. Ayrıca ne sınavı ya? Sınav mı kaldı? Baksana şunlara.
Ya hiç olur mu öyle şey? Belki şimdi Ayaz Öykü diye delilenecek. Belki de kendine bile oynuyordur. Yani bir yerde itiraf edecek.
Burcu yok artık.
Ah.
Arkadaşlar hepinizi dışarı alalım. Arkadaşlar hepinizi dışarı alalım. Sakin olun lütfen. Yavaş yavaş.
Oh canıma değsin.
Ama bak ne dedi Sibel? Ayaz'ın şimdi atarı sana. Yani böyle şimdi karşısına sizinle ilgili özel bir şey çıkınca direkt dağılacak. Var ya ressamı görür görmez eriyecek. Dur. Hah. Ayaz yaklaşıyor. Birazdan yanından geçecek.
Tamam. Ben telefonumu açık bırakacağım.
Tamam.
Merhaba, tanıdım seni Türk Gecesi'nden.
Merhaba. Ne yalan söyleyeyim, şaşırdım açıkçası. Yani her gün o kadar yüz, bir o kadar da bakış çiziyorsunuz. Yani herkesi böyle görür görmez tanıyor musunuz?
Herkesi değil, bazı yüzleri, bazı özel yüzleri. Mesela senin yanında bir yüz daha anımsıyorum. Sana bakan, senden başka bir şey görmeyen gözler. İki kalpti, değil mi resmin adı? Nerede diğer kalp?
Artık yok. Ayrıldık.
Emin misin? Unutmadan ayrılık olmaz. Sen de pek unutmuş gibi değilsin.
Bilmem. En azından deniyorum. Yok ya, unutmayacak ne var abi? Yani hayat kısa, kızlar güzel. Her ilişkide öyle bekleme yapmamak lazım. Hadi kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.